Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Muaz. Bugün sizlerle beraber mod tanıtımı. Evet. Skibidi Tuvalet modu tanıtımı. Tabii ki bunu aslında size bir ev modunu gösterecektim ama bu sefer bir Skibidi Tuvalet modu tanıtacağım. Bu benim normal ana videolarımda kullandığım bir Skibidi Tuvalet modu değil. Yeni güncelleme geldi. Şimdi bunu deneyeceğiz sizlerle. Dur, oynayabildiğim modu gelip geliyorum. Bekleyin. Evet, biliyorsunuz ki dün bir tane shorts atmıştım. O shorts'ta böyle speakerman'lar kameraman dans yapıyordu. İşte bu göstereceğim modda onlar da var. Ben eşyaları alıp geleyim. Birinci satırda daha doğrusu. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Birinci satırdaki eşyalar bunlar. Evet, bunlar bu kontrol edilmiş efekt Titan Speakerman. Mesela buraya bir tane kameraman mı koyayım diyeyim. Saldıracak. Bunun parazitini yapmamışlar ama. Ayrıca arkadaşlar bunların normal bir Titan Speakerman daha var. Onu koyduğunda arkadaşlar hoparlöründen kameraman şarkısı çalıyor. Onu size göstereceğim. Evet. Big Tuvalet. Size bu tanıtımı da güzel bir like gelirse eğer gösterebilirim. Bakın Skibidi Tuvalet'e. Sifon çekiliyor mu abi? Yok, sifon çekildi yok. Bu arada şansıma böyle bir harita geldi. Evet, kontrol edilen kameraman. Bu mesela yine bakın bunun paraziti var işte, göstereyim durun. Bak bak. Görüyor musunuz? Dur. Kameraman bir yerinde dur. Kameraman. Dur bir. Yerinde dur. Ha bakın dur. Göstereceğim. Bakın. Bakın şurasında direkt bir görmüşsünüzdür. Çok da bir yerinde yok. Direkt kafasında. Aa, bu hileci. Hileci ışınlanabiliyor bu. Ben bunu biliyorum. Skibidi Tuvalet izleyen modlarını Skibidi Tuvalet videoları izleyen kişiler bilir. Arkadaşlar bir kameraman. Evet, bu hep kontrol edilen gelmiş. Aha, TV Man. Evet, ışığını fırlatıyor. Öldür. Öldür onu. Öldür onu. Öldür onu. Ana, TV Man tek yedi. Arkadaşlar evet, TV Woman. Bu TV Woman patlayabiliyor şimdi. Bakın bekleyin. Takla atınca bakın. Güm. Niye olmadı? Aa, patlama ufak bir oldu. Şimdi bunu, evet bunu koydum.
Vallahi Titan Speakerman çok büyük. Allah dur. Arkadaşlar ben sizi çok sıkmak canınızı istemediğim için envanteri göstermiyorum. O yüzden yeni alıp geleceğim. Allah. Arkadaşlar birazcık oyun sesini verdim size. Evet, burada bir tane böyle arkadaşlar ses falan gelebiliyor, tamam mı? Evet. Alışkınsınız. Evet. Bakın bilemedim Skibidi Toilet. Bu Titan TV Man de var ya. Çalmışlar Titan TV Man abimi. İşte oyun bug'ları, bazenleri bazı şeyleri koyamıyorum. Evet, Titan Kameraman. Bu mu benim sevdiğim? Yok, bu benim sevdiğim değil ya. Big Super Camera. Bu saldırmıyor arkadaşlar bu şey. Titan Speakerman. Aha, Plunger Cameraman. Koyamıyorum. Oh. Arkadaşlar ufak donma geçirdik ve vuramıyorum. Vurulmuyor. Aha. Plunger kameramanlar <laughs> oy, tuvalet pompasını geçirdi kafalarına. Aha. Bunu bilenler vardır. Bir tane bölümünde vardı. Ha, bu da şey, öyle bir tuvalet. Aa, bu upgrade ya. Bundan çalmıyor arkadaşlar. Bir sonraki. O ama kurtarılmış. Oy oy. Krala bak krala. Kral uç kral. <laughs> Evet arkadaşlar durun. Yine satır alıp geleyim. Evet arkadaşlar yeniden geldim. Hep yani modda Skibidi tuvalet var. Niye koyulmuyor arkadaşlar? Oyunda bug var. Orada bekleyeceğim diye bir şey yok. Komut yazılınca direkt zaten şey oluyor ama. Ben bir komut yazıp bunların hepsini acaba öldürsem mi? Arkadaşlar komut yazıp hemen geleyim ben. Evet arkadaşlar yeniden geldim. Bu evet geldi. Uy. Evet, beş kafalı <laughs> TV Man. Çıkar bakayım kafanı. Oy oy oy. Aa, bu güçsüz. Doğru. Çak bakayım yumruğu şuna. Çak. Yumruğu indir. İndirmiyorsun. Tek yedi, tek tek. İzleyenlere gösteremiyorum. Durun. Evet, böyle bir şey. Arkadaşlar TV Woman. Allah. Ne oluyor, ne oluyor? Bunu bilenler vardır zaten.
Mutant. Aa, bunu biliyorum. Abi bu ayakta olan böyle şey değil mi? Bunu herkes bilir ya. Aha. Abi çok seviyorum ben bunu. Ver ışığını abicim benim. Kral ne yapıyorsun? Arkadaşlar Titan TV Man. Bakın ne kadar güzel ya. Abi çok güzel. Abi dayak yiyor. Ölemezsin abi. <laughs> Adam dayak yemez. Ana. Videoda karşıma bunlar çıktı. Allah. Arkadaşlar sunucum çöküyor. Köylü yeri buldum. Tamam, köylülere bari yardım edelim. Siz bu köyü koruyacaksınız, tamam mı kameramanlar? Tamam abi. Koruyun bu köyü. Koruyun. Koruyun. Allah konuşamam. Köye skibidi tuvalet geldi. Öldürün. <laughs> Ani savaş. Oy. Doğrayıp. Hepsini doğradı. Abo doğradı doğradı. Evet, ben yeni envantere. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Evet, şimdi yani karlı biyomdan bir kurtulmanın vakti geldi bence. Evet, Skibidi tuvalet. Oyun çöktü. Evet, yine koyamadık. Oyunumuzda bir sürü şey. Evet, geldi. Bu katana Skibidi tuvalet. <clears throat> Skibidi diyorum, Skibidi diyeyim. Belli değil arkadaşlar. Evet, bunu videomda göstermişim shorts'ta bakın. Everybody girl in Russia. <clears throat> G-Man. G-Man. G-Man geldi. Hayır. G-Man gelemez. G-Man'i saldırsanıza. Ana küçük. Bakın. Ana. Arkanızda skibidi tuvalet var. Aa, bu normal sanırım. Saldırsana. Bak bak, yumruğu nasıl koyuyor. Yumruk koyun. Neyse. Aa, bu parazite. Bakın. Bu işte onu giriyor ve kontrol ediyor. Oy, 5 kafalı. Tamam, bunu herkes biliyor. Evet, TV Woman. Bakın şimdi. TV Woman nasıl? TV Woman niye şey yapmıyor? TV Woman böyle skibidi tuvaletleri bir şey falan yapıyordu. Aa bakın, kontrol ediyor. Abi. Aa bakın, birisi kafasını çıkardı bakın. Bunlar dayak yedi. Neyse. Bakın.
Arkadaşlar koyamıyoruz. Direkt ölüyor bakın. Bunlar beni de kontrol ediyor. Biliyor. Bakın ben şu an bir şey yapmıyorum. <laughs> Götürüyor beni. Neyse inelim. Evet bu neymiş? Allah çok büyük bu. Ha bu iskelet ya abi. Arkadaşlar son kısma geldik. Hemen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar yeniden geldim. Bu kadar kalmış cidden ya. Çok az kalmış. Evet yani bunun kafası yok. Kusura bakmayın. Herhalde bunlar yani şey yaparlar. Aa, <laughs> hayır. <laughs> Anam. Arkadaşlar durun hemen geleceğim. Skibidi dom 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 S S W W D D gütü gütü bir de beleş de beleş de beleş. <laughs> Arkadaşlar bunun <laughs> şeye girebiliyorum. Aa, o. Sanırım güçlü bir şey. Böyle devam edelim. Arkadaşlar sizin için böyle devam edeceğim. Evet, klasik böyle bir şey. Hep testleri yapmışlar ya ama. Evet, bu da efekt. Bakın görüyorsunuz zaten. Ver müziği hatta. Ver müziği. Titan. Titan Speakerman. Ver müziği. Arkadaşlar Titan Speakerman ölüyor. Hayır ölemez. Abi öldü. Ne? Ölemez abi. Çok saçmalık ya. Abi ne biçim bir şey bu? Arkadaşlar bekleyin hemen geliyorum. Arkadaşlar. Bekleyin. Dinleyin. Evet. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkada Titan Speakerman'ın da şovunu yapıyor. Kral. Ne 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 ne. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ama bir durun. Bekleyin arkadaşlar. Allah. Bu videoyu izleyenlere alkış. Ve TV Man Ait şey orada. Tamam. Ondan sonra bir de beni takip edin. Beni takip edeceksiniz böyle.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Çünkü bu video çok yararlı. Bu modu belki eğer 50 like gelirse belki de indirimini de gösterebilirim ama değişik olur, neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Nı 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 nı.